Ölen herkesin üzerinden 3 kuruş çıktı. Belki de bir mesaj vermeye çalışıyordur ha?
Mesaj. Bu devirde kuruşla. He?
WhatsApp yoksa demek ki.
Anlatmıyor muydun hep? Çok mutlu çocuklardık biz diye ha?
Eskiden de o. Çok eskiden.
Buraya insan gibi tanışmak için gelmemişsin. Sorgulamak için gelmişsin.
Sen sadece senin için geleyim istemişsin galiba.
Lan yüzüme geldi. Pardon. Bir dakika. Havalı bir giriş. Sen şimdi anlaştık mı diyorsun ya. Biz seninle anlaşamayız.